Nasıl? Beğendin mi ortamı canım?
Ya canım, doğum günümü dışarıda kutlamadın diye aslında önce sana biraz kızdım biliyor musun? Ama yani evde de kutlasak böyle mum ışığında romantik bir ortam hazırlaman beni gerçekten çok mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum canım ya. Ama yani 2 saattir böyle mum ışığında durmak da biraz fazla oldu sanki. Daraldım ben biraz. Bir ışığı ben bir yakıp gelsem olur mu acaba?
Olmaz!
Ay ne oluyor ayol, niye bağırıyorsun?
Ne demek niye bağırıyorsun lan? Sen bu ay gelen elektrik faturasından haberin var mı senin? Bak ben hayatımda ilk defa bir faturada bu kadar rakamı yan yana gördüm ya. Ya bir ara elimdeki fatura değil de acaba dedim piyango bileti mi diye tereddüt ettim. Halüsinasyon mu görüyorum la ben dedim kendi kendime. Yok arkadaş unut. Bundan sonra elektrik melektrik yok. Geçti o günler.
Ama
Eski günleri bundan sonra mumla arayacağız arkadaş. Yapacak bir şey yok. Canım bak ağlama, kusura bakma, biraz az önce bağırdım ama yani sen de beni anla biraz. Ya bu topraklar bugüne kadar böyle bir ekonomik kriz görmedi daha önce. Ya biraz sabır bak, kötü günler geride kaldı inşallah. Daha kötü günler bizi bekliyor. Yani ağlama canım bak ne olur, kıyamam ben gözyaşlarına ya. Ya bak o gözyaşlarını söndürmek için gerekirse ben bak tüm dünyayı yakarım. Senin için koca dünyayı yakarım, ne olur ağlama.
Ay canım ya. Ya çok romantiksin ama ya. Ya bu arada dünyayı yakarım demişken içerisi bayağı bir soğuk geldi bana. Ya kaloriferin derecesi mi düşük biraz?
Düşük değil, kapalı.
Kapalı mı? Sen ne diyorsun hayatım? Yani ben de diyorum ne bu soğuk? Şunu ben bir arttırıp geliyorum hemen.
Hayır! Olmaz! Sen bu ay gelen doğalgaz faturasından haberin var mı lan senin? Ya bak mübarek fatura değil, Rusya ile yapılan doğalgaz antlaşması sanki. Gaz maz yok arkadaş, yok öyle bir şey. Eskiden hem gaz mı vardı ya? He? Eskiden gaz... Kabul edelim bak artık hepimiz eski çağlara döndük. Hepimiz eski çağlar demişken bu arada ben az sonra akşam yemeği için dinozor avına çıkacağım da bir şey diyor musun? Bir şey lazım mı eve?
Ay bana bir şeyler oluyor. Bayılacağım ben. Şeker, tansiyon, kalp, ciğer, bağırsak, dalak, kokoreç.
Sakin, sakin ol. Tam hayatım bak sakin ol. Şu önündeki bardaktan bir yudum iç, iyi gelir sana. İç ondan bir yudum.
Bu ne böyle be?
Ice tea, gaz yakmasın diye 3 gün önceki çayı soğuk servis yaptım. Olmamış mı? Tadı güzel değil mi?
Allah belanı versin senin adam. Ben annemin evine gidiyorum. Ne halin varsa gör.
Bana bela okuyacağına bizi bu hale getirenlere bela oku. Ülkeyi yöneten kodomanlara bela oku. Beynine koduğumun.